Çalışmalardaki en büyük çalışma ekibimiz.
Alanya'nın beklediği büyük yatırımlar imar ve kamulaştırmaya takıldı. Toklu ilçedeki çevre yolu, onkoloji merkezi, Alanya-Konya Karayolu ve Dim Sulama Projesi'nin imar ve kamulaştırma beklediğini ve sorunların çözülür çözülmez yatırımların tamamlanacağını söyledi. Toklu, Alanya'da hızla devam eden yatırımlarımız var. 2002 yılından günümüze kadar Alanya'da yapılan, Alanya'nın çehresini değiştiren, vizyon katan projelerin her zaman AK Parti hükümeti olarak takipçisi olduk dedi.
Alanya'da hızla devam eden yatırımlarımız var. 2002 yılından günümüze kadar Alanya'ya yapılan, Alanya'nın çehresini değiştiren, Alanya'ya vizyon katan projelerin her zaman AK Parti hükümeti olarak takipçisi olduk.
Alanya'daki öğrenci yurtlarının sayısının artacağını ve yurt sıkıntısının ortadan kalkacağını ifade eden Toklu, Cikcilli yerleşkesi içerisinde 1000 kişilik daha yurt yaparak inşallah Alanya'daki öğrenci yurdu sayısının 4000'in üzerine çıkartacağız dedi.
Gündeme gelen yurt konusuyla ilgili inşallah önümüzdeki aylarda 1000 kişilik öğrenci yurdunu açarak Alanya'da yaklaşık 3000 kişilik öğrenci kardeşlerimize hizmet verebilecek bir yurt kompleksine sahip olacağız.
Toklu, Alanya Çevre Yolu'nun 18. maddeye takıldığını ve uygulamanın tamamlanmasının hemen ardından çalışmaların yapılacağını söyledi.
Yolun projesiyle ilgili de geçtiğimiz aylarda Ulaştırma Bakanımızın da Alanya'ya gelmesiyle birlikte bir takım toplantılar yaptık.
Payallar Devlet Hastanesi için çalışmaların başlandığını ve 2023 yılında hastanenin açılmasını hedeflediklerine vurgu yapan Toklu, bu sayede Alkün'ün yükü de azalacak dedi.
İnşallah 2023'ün sonuna kadar da önce 200 yataklı Payallar Devlet Hastanesi'ni açarak Alanya Eğitim Araştırma Hastanemizdeki de yükü bir nebze alıp Alanya'nın doğusundan batısına kadar sadece Alanya'ya hizmet veren değil, Gazipaşa'ya, Gündoğmuş'a, Akseki'ye hatta ve hatta Manavgat'ın bir kısmına bile hizmet verebilecek tamamen bir sağlık merkezi haline Alanya gelecek.
AK Parti İlçe Başkanı Mustafa Toklu, sulama projesiyle ilgili çalışmaların yavaş gitmesinin sebebini kamulaştırmadan kaynaklandığını söyledi.
Yeniköy Barajı, dim sulaması ve Alanya'ya kazandırılacak yeni göletler bu sorunun çözümüyle ilgili bazı bizim önerilerimiz ve çözüm alternatiflerimiz. Ama dim sulaması ile ilgili de <clears throat> belli bir kısma gelindi. Şu an işlevin, çalışmaların bir nebze de olsa yavaş gitmesine en büyük etken kamulaştırma ile ilgili vatandaşlarımızla ilgili yaşadığımız sıkıntılar. 3-4 yıl içerisinde bu planladığımız çalışmaların bitmesiyle birlikte de Alanya'da su sıkıntısı kalmayacak.
Alanya-Konya Karayolu'nda kamulaştırma sebebiyle yavaş ilerlediği, vatandaşın muvafakatname vermesiyle tünellerin hizmete gireceğine dikkat çekti.
3 tane tünelimiz kamulaştırmadan bekleyen sıkıntılardan dolayı açamamış durumdayız. Bununla ilgili de geçtiğimiz haftalarda milletvekillerimizle hem bölgede hem karayollarında bir toplantı yaptık. Karayolları yetkilileriyle, muhtarlarla, vatandaşlarla bir araya geldik. Ardından Kaymakam Bey'in başkanlığına bir toplantı daha gerçekleştirdik. Bu hafta veya önümüzdeki hafta bölgeye Kaymakam Bey'le giderek oradaki vatandaşlarla bir araya geleceğiz. Oradaki kamulaştırma sıkıntısı da biter bitmez açmış bulunduğumuz ama elektromekanik sistemini çözemediğimiz, kamulaştırmadan dolayı elektrik ve havalandırma sistemini çözemediğimiz kısmında vatandaşlardan muvaffakat alınarak, kamulaştırma yapılarak çözerek 3 tane tünelimizi daha hizmete kazandıracağız.